Merhabalar sevgili arkadaşlar. Hepiniz yeni bir videomuza hoş geldiniz. Çok uzun zamandan beri YouTube kanalımıza video atmıyorduk. Fakat artık yavaş yavaş video atmaya başlayacağız. Çünkü neden? Artık P U B G Mobile'de yaklaşık günde altı saat canlı, canlı yayın yapıyoruz. Tabi bu canlı yayınlar sonucunda eh işte birazcık bot olmaktan bir kademe e, yükseldik. Artık zaman zaman adam vuruyoruz. beş killere altı killere çıkıyoruz. Tabii elli yaşında bir abiniz olarak bu benim için gerçekten çok büyük bir başarı olarak görüyorum. Hadi bakalım aşağıda görüşmek üzere. Evet, bayağı bir insan iniyor. Güzel bir yer al kanka ama bak sana bıraktık kendimizi. Yine beni üste attı ya. Bu adamlar abi, ben kendim atlayacağım artık, yemin ediyorum. Bu adamlar beni habire üste atıyorlar. Böyle ölüyorum ondan sonra. Bak bak bak. Görüyorsunuz abi. Atlatırlarsanız böyle işte böyle de ölürsün. Tövbe estağfurullah ya Rabbim ya Resulallah ya. Ne o, güzel oynuyoruz. Nasıl güzel oynuyoruz? <laughs> Hiç de bile. Neyse atlayalım şuraya ya. Of of. Ne diye buraya atladık ki onu da bilmiyorum ama atladık işte. Hadi hayırlısı. Şimdi tek başıma bir dört takım gelir burada, adam vuramadan gideriz. <laughs> Var mı atlayan zıplayan? Yok kimsecikler gibi gözüküyor. İnşallah da olmaz. Önce bir lootlanalım şöyle de. Hayret bir şey ya. Adam daha indik Bismillahirrahmanirrahim, daha gözümüzü açmadık, adam geldi çat alnımızın çatısından vurdu. Terbiyesiz adam. İnsan Cenk abisini hiç vurur mu? Dur bakayım şuralarda kimsecikler yoktur inşallah. Oğlum atlıyorlar buralarda da çatılara matılara. Neyse kimse yokmuş. <laughs> Ee, burada da hiç silah yok kardeşim. Şöyle bak, şansa bak bizdeki ya. Lan bir tane silah koymaz mı insan buraya? Allah Allah. Burada benden başka kimse atlamaz ha. Bir benim gibi arkadaşlar atlar buraya. Şunu at abi. Ver şunu. Bunda iyi oynarız yani. Bayağı alıştığım bir silah bu. Şarjörü yenileyelim şöyle. Lootumuz tam gibi he. Artık şu arabaya atlayıp gitsek mi yoksa fişek mi kovalasak burada?
Atlayan... Oğlum bir, bir deniyor, ben mi atladım buraya? Şuradan biraz mermi stoğu yapalım. Bu M yedi yüz altmış iki maşallah sıktım mı takır takır mermi harcatıyor. yüz on tane ondan, yüz tane ondan. Paraları alalım. sekiz x'i ne yapacaksak onu da aldık. Evet, bir tane birisi var buralarda. Biri geldi gibi sanki. Vallahi birisi geldi. Bot mudur? Yoksa botun kardeşi midir? Burada pussak mı acaba? <laughs> Kimse de gözükmüyor ama. İlginç. Oğlum bak çık, pusma, çık. Pusucuları hiç sevmem. Bu botmuş ya. Abi spreyin rezalet, rezaletliğine bakın. Neyse bot kardeş hoş geldin. İyi ki geldin, yoksa burada canım sıkılacaktı. <laughs> Bizim adamların üçü de mefta. Kaldık mı tek başımıza? Aha. Bakayım. Neyse. Gidelim bakalım şunun yanına. Bu kardeş havalarda uçuyor. Severiz uçanı. <laughs> Nerede o kardeşimiz? Bir çık bakayım bir ortaya, bir göreyim. Şunların arasından mı geçiyordun? Ne yapıyordun sen? Uçan kardeş. Ya bu araba da be kardeşim ya. Nasıl bir arabadır ya? Atla at, bir takla daha at kanka. Bir takla daha at. Hatırımı kırma.
Kardeşim araba çok hızlı. Ama takla atmakta üstüne yok. Korkuyorum bu arabaya bindiğim zaman. Ah kulakların çınlasın Chris. Chris olsaydı şimdi. Aha. Gel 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 gel. Niye uçtun lan? Korkak tavuk. <laughs> Şurada bir şey mi alsak şöyle? Gel kardeşim gel. Oğlum bir indim mi bu arabadan niye böyle takılıyor ya? Nerede o? Aha uçuyor. Oğlum o kadar vurdum. Arkadaşı geldi. Gel buraya. Çıktı bak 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 üst kata çıktı. Bak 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 bak. Hayret bir şey ya.